Günaydın arkadaşlar. Saat şu an üç kırk beş. Normalde bu saatte beni hiçbir şey, hiç kimse <laughs> uyandıramaz ama işte balık oldu mu çat diye uyanıyoruz, böyle bir anda kalkıyoruz. <laughs> Alo. Lüfer mi?
Bakalım kim alacak?
Yavrum sen niye benim yememe saldırdın? Ben... Evet, şu an Yumurtalık'a doğru gidiyoruz. Saat yaklaşık dört.
Yaklaşık dört.
Ee, dün biraz Google Earth'ten kayalara falan baktık.
Evet, şeyin avlanacağımız yerin önündeki kaya tiplerine baktık. Bir de G P S makinemiz var. Hani ulaşmak istediğimiz kayaları G P S'e ekledik. Yakınına gidip tam noktaları artık orada ekleriz diye düşünüyorum. Arşiv için bir dahaki sefere hani belly boat'ta biraz e, zaman sarf ediyoruz. Hani efor sarf ediyoruz. Onu azaltmak için yapacağız. Bir de hani skor yaptığımız noktaları kayıt altına alıyoruz ki bir dahaki sefere ilk oraları yoklayalım diye.
Evet, belly botları şişiriyoruz şimdi. Belly botla açılacağız. Deniz böyle dümdüz. Şu an yavaştan ben giriyorum. Hadi bakalım. Ender Bey de sonar hazırlıyor. Bana da ayıp diyor. Oysa ben ne yaptım ki? Sonarım yok diye beni dışlıyor. İnsanın sonarı olmayabilir yani.
Aa, telefon çalıyor baksana.
Alo. Lüfer mi?
Lüfer.
Evet.
Ben yokum, Lüferse ben yokum.
Ee, evet Ender Bey yok. Tamam. Tamam, sen bize bir konum at bakayım. Tamam, geliyoruz. Geliyoruz. Teşekkürler. Teşekkür.
Bakalım kim alacak? Oğuzhan mı? Ben mi? Oğuzhan, güveniyor musun kendine?
Kendime güveniyorum abi.
Ben alacağım, onu biliyorum zaten. Çünkü sen bir acemisin. Sen bir çaylaksın.
Bu iş acemiliğe, ustalığa bakmaz abi. Bu iş şans işi.
Hmm, bakacağız. Benden önde gidiyorsun. Güzel yere düşüyor yemin. Artı değerlerim var. Bakacağız.
Ya sen kimsin Kendo'ya basıyorsun ya? Allah için benim yem kadar var ya, Kendo'yla aynı boyda.
Aç aç balıklar.
Yavrum sen niye benim yemime saldırdın? Benim yemim senden büyük büyük. Senin benim yemimi görüp abi saygılar deyip arkanı dönüp gitmen lazım. Evet arkadaşlar, yeni aldığım bir cik vardı. Onu deneyeceğim. Olabildiğince belly boat'ta hareket ettiğimiz için cikleri, yemleri ya da eşyaları koymamak lazım böyle dışarı taraflara. Direkt bir küçük bir dalga gelse bile düşebiliyorlar. Şimdi yeni ciki test edeceğim. Hadi bakalım. Bir gönderelim. Gönderelim yeni cikimizi. Testimizi yapalım. Nasıl güzel parlıyor var ya, çok güzel cik. Drop shot yapacağım. Burada sıra kayalar var. Sıra kayalardan paralel bir şekilde geldik buraya kadar. Belly boat keyifli bir şey. Hem spor yapıyorsun, hem böyle bir hafta sonu evde oturmaktan daha iyi bir şey yani. Ben tekneyle açılmayla belly boat'la açılmayı böyle aynı kefeye bile koyarım hatta. Keyif olarak bana ikisi de aynı keyfi veriyor. Orfoz aldım, şimdi bırakacağım onu. Evet arkadaşlar. Bir tane orfozumuz var. Atıyor. Şimdi onu salıyoruz. <laughs> Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an kıyıya doğru gidiyorum. Biraz dalga çıktı. Güneş var. Biraz güneşin ve dalganın gitmesini bekleyeceğiz. Kıyıya dedik tentemizi falan kuralım. Oturalım. Belki kıyıdan atarız biraz.
Dinlenmeye geçtik. Ee, rüzgarın gitmesini bekleyeceğiz ve biraz tabii ki biz de dinleneceğiz. Yaklaşık üç saattir sudayız. Hiç durmaksızın avlandık. Birkaç melanur ve sayısız salınmış e, kaya balıkları var. Sağ olsun Oğuzhan hepsini yakaladı ve yere bıraktı. Birazdan dinlenip enerjimizi alıp tekrar suya çıkacağız eğer rüzgar durursa. Durmazsa kısmet.
Bu YouTube'daki bütün sevenlerim adına. Çok da sevenim yokmuş. Neyse, hayırlısı olsun. Bu YouTube'daki beni sevmeyenler adına. Demek ki sevmeyenim de yokmuş. Nötr. Bu da güzel bir şey. İyi bir şey aslında. Balık yakalamasam da mutlu oldum şu an.
Öğle uykusundaydım ki, tam öğle uykusundaydım ki bir abi sesiyle uyandım. Oğuzhan'ın içindeki levrek aşkı.
Abi köpüklerin arasından aldım.
<laughs> Sen Allah cezanı vermesin. <laughs> Manyak herif.
Evet, bugünün de sonuna geldik. Bir tane levreğimiz var. Ee, birkaç tane melanur yakaladık. Orfozları bıraktık. Ee, güzel bir gündü ya. Eğlenceli bir gündü. Bakalım bir sonraki macerada görüşürüz.